İlk çıkışından beri buradayız. Hala da soğutmaya devam ediyoruz.
Gel abi sen böyle ha orada mı duracaksın?
Ya biz zaten içimiz yanıyor. Biz buralar değil ya, bizim içimiz yanıyor. Niye? Bakıyoruz, geliyoruz ya, bunlar yani yılların şeyleri. Ola bir günde iki günde yandı bitti yani. Gerçekten bizim içimiz de yanıyor yani bu ormanlar yandığı zaman. Ya istiyoruz yanmasın ama işte dikkatsiz vatandaşlar dikkat etmiyorlar. O yüzden yangınlar çıkıyor.
İşte geldiğimizden beri Arazöz'de kalıyoruz. Arazöz ormanda evimiz oluyor. Uyumuyoruz anında müdahale edebilmek için. Sıçramasın diye söndükten sonra başında 2-3 gün nöbet tutuyoruz ekstra. Tüten olursa tekrar söndürüyoruz.
Ya tabii ki önceliğimiz vatanımız. Yani önceliğim vatan, orman. Hani bir ağacın yanması, ekstra hayvanlarımızın yanması. Yani bu ağaçta mesela yaşayan hayvanlar, kuşlar, sincap vesaire. Hep orman için yani her şey vatan için.
Elimizden gelen mücadeleyi de sonuna kadar veriyoruz zaten. 7 gündür burada aktif bir şekilde çalışıyoruz. Uyku yok, günde 2 saat, 3 saat arazözün içinde, üstünde, herhangi bir yerinde uyumaya çalışıyoruz. Eğer uyuyabilirsek o da. Bu tür zorluklarla karşılaşıyoruz ister istemez ama görevimiz. Yaptığımız işten gayet memnunuz. Kesinlikle şikayet etmiyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Yangın söndü, kontrol altına alındı cümlesini, bilgisini aldıktan sonra neler hissediyorsunuz? Hissettiklerinizi anlatır mısınız?
Rahatlıyoruz. Ruhen rahatlıyoruz. Başka açıklaması yok yani. Bu oksijen kaynağımız bizim. Tüm Türkiye'nin oksijen kaynağı bu ağaçlar, ormanlarımız. Nefes, orman eşittir nefes yani. Bunlar olmazsa hepimiz hala Arap yani.